Ramazan Ustam, paketleme sistemimiz tamam. Ne düşünüyorsun?
Olmaz diyenlere karşı bir cevap düşünüyoruz. Dediğimiz gibi biz olur dedik, onlar olmaz dediler. Ve şu anda da paketleme sistemi 50'şer kiloluk Potmix torbalarında paketlerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yolunu devam ediyor. Ben Emre Bey oradan da torbaları alarak paletleme üzerine koyacak. Şimdi Engin Bey'e soralım.
Engin Ustam, Ne düşünüyorsun?
Paketlemede nasıl?
Nasıl?
İyi.
Daha önceki sistemden biraz daha seri mi?
Biraz daha seri.
Daha seri. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Daha iyi olacak inşallah. Evet.
İşte gördüğünüz gibi güzel ülkenin güzel insanları yapıyor, oluyor.
Ramazan Ustam.
Ama olmadı diyenlere de şunu söylüyorum. Yapın sizi de görelim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Yapın sizi de görelim. Bizde kalın, bizde kalın, güzel ülkenin güzel insanları, hoşça kalın. Geri çekmem devam ediyor. Ha? Bu bantı düzelteceğiz abi. Bantta kayma var. Bu kaymayı engelleyeceğiz. Torbaları yırtar öbür gibi olursa.
Yine de güzel.
Heh. Diğer gibi hiçbir şey.
Teşekkür ederiz Ramazan Ustam.
Gayet güzel yapacağız yani.